Benim adım Adora. He-Man'in ikiz kız kardeşiyim. Kristal Şato'nun koruyuculuğunu yapıyorum. Bu benim sevgili atım Spirit. Kılıcımı yukarı kaldırıp sihirli sözleri söylediğim gün bana olağanüstü güçler verildi. Gölgelerin gücü adına! Ben She-Ra'yım! Bu sırrımı yalnızca birkaç kişiyle paylaştım. Bunların arasında Madame Rez ve Cole var. Dostlarımla birlikte Asiler grubunu oluşturduk. Ve Eternia'yı Hordak'ın kötü güçlerinden kurtarmak için mücadele ediyoruz.